Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda hidrolik sistem arızası, beton pompası hidrolik sistem arızası 2 olarak yayınladığım birinci videonun devamı. Yine aynı makinede bir başka sorunumuz. Makine sahada çalışırken bazen beton pompası stroğunu tamamlayamıyor ve yüksek basınca kalıp makine beton pompası duruyor. Geri konuma alındığı zaman, aynı yere geldiği zaman tekrardan sıkışma oluyor. Bazen bu sıkışma kendiliğinden düzelip makine çalışıyor. Bir zaman sonra tekrardan aynı sıkışmayı yapıyor. Şimdi buna istinaden biz yine hidrolik devre şemamızı açarak şöyle bir inceleme yapalım. Daha önceki videolarda bahsetmiştim arkadaşlar. Bizim beton pompasının sürekli çalışabilmesi için hidrolik silindirlerin strok sonlarında, hidrolik silindirin strok sonunda oluşan pilot basıncının yön sürgü valflerinin konumlarını değiştirerek yağın diğer tarafa geçmesini sağlamak. Şimdi makinemizde bu işlemin olabilmesi için silindirlerin son noktalara gidip gelmesi lazım. Arızamıza baktığımız zaman beton pompası sıkıştığı anda, şimdi şurayı biraz büyütmek istiyorum. Bakın, bu silindirin bir tanesi ileri, diğeri geri gelme konumunda. Fakat şuradaki silindirin pilot basıncının oluşabilmesi için arkadaşlar son konuma gelmesi lazım dedik. Neden? Çünkü basıncımız şu alt kısımdan ileri doğru giderken son konuma geldiği zaman bakalım şimdi burada bizim pilot hatlarımız nerede? Bakın şurada çıkan iki tane hattımız var dedik. Nereye gidiyor? Bakın şuradan gidip lojiyi kontrol ediyor. O zaman bizim silindirlerimizin son stroğunu yapabilmesi lazım ki döngü devam edebilsin. Şu görmüş olduğunuz silindir ileri doğru hareketini yapıyor fakat bu silindir son noktaya kadar gelemediğini fark ettik. Haliyle son noktaya gelemeyip sıkışma olunca bizim burada oluşacak olan pilot hattı alttan gelen basınç pilota gitmediği için beton pompasının sıkışarak durduğunu gördük. Tabi burada şimdi soru şu. Bunun ileri gitmesi için basıncı buradan gönderdik. Buradaki basınç sıkışan yağ, yani buradaki yağ bizim buradaki pistonu aşağı doğru itiyor. Bunun da aşağı inmesi lazım. Şöyle bir tereddüte kaldık. Acaba bizim bu silindir mi ileri gidemiyor, yoksa bu silindir mi geri gelemeyip buradaki yağ buraya gelmiyor?
Çünkü artık karar vermemiz lazım hangi silindirde arıza var. Böyle silindirleri sökmek kolay değil. Doğru kararı vermemiz lazım. Silindirlerin hangisinin stroke'unu yapamadığını anlayabilmek için önce bu silindirden başladık. Yağımızı buraya gönderdik. Basıncımızı kontrol ediyoruz. Buradaki sıkışmayı önlemek için dedik biz buradaki şu hortumu gevşetip bu silindiri diğer silindirden bağımsız hale getirip denemeye karar verdik. Eğer bunu gevşettiğimiz zaman bu silindir stroke'unu yaparsa buradaki silindirin bir şekilde geri gelemediğini karar vereceğiz ve buradaki hortumu gevşettik. Silindir stroke'unu tamamladığını fark ettik. Buna istinaden biz buradaki silindiri sökmeye karar verdik. Arkadaşlar, silindiri söktükten sonra karşılaştığımız durumu paylaşmak istiyorum sizinle. Silindirimize şöyle bir göz atalım. Bakın arkadaşlar, normalde şu üst taraf demin göstermiş olduğum diğer silindire giden hattımız. Şu arka tarafta bizim basıncı gönderdiğimiz yer. Biz buradan basıncı gönderdiğimiz zaman pistonumuz ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Tam şu noktaya geldiği zaman şurada arkadaki basınç buradan çıkış vererek gidip lojik valflerin konumunu değiştirerek stroke'unu diğer tarafa çeviriyor. Fakat bizim bu silindirimiz ileri konumunu tamamlayamadığını gördük. Yani bu pilotun oluşmadığını tespit ettik. Buraya gevşettiğimiz zaman pilotun oluştuğunu tespit ettik. Buna istinaden diğer taraftaki silindiri söktük. Bu silindirlerin biliyorsunuz çelik sekmanları vardı. Yüksek basınçla çalıştığı için normal sihirler değil, çelik sekmanları vardır. Şimdi silindirimizdeki tespit ettiğimiz arızaya hep birlikte bakalım. Bakın, diğer silindirin şu arka tarafında olan pistonu tutan cıvatanın gevşemesi ve buradaki boyun uzaması ve bu cıvatanın silindirin alt kısmına sıkışması sonucu makinemiz stroke'unu tamamlayamadığından dolayı beton pompasında sıkışma tespit ettik. Tabi burada arkadaşlar biz burada özellikle hidrolik akışı ve basıncı kontrol ederek atış, yani tam nokta tespiti yaparak doğru silindiri söküp tamiratı yapıldıktan sonra yerine takıldı ve sorun ortadan giderildi. Şimdi beton pompası ile ilgili benim yıllarca yaşadığım sorunlardan bir tanesi genelde bu tür sorun. Bir de özellikle sürekli yüksek basınçta çalışan silindirlerde çıkma ihtimali olabiliyor. Yalnız bunun aynı şekilde diğer döngüyü yapan, hepinizin bildiği gibi şurada da bizim iki adet silindirimiz var. Fakat bu makinede bu silindir Tek etkili fakat ikisi birbirine bağlı olduğu için çift etkili olarak görev yapıyor. Mesela bunlarda böyle bir sorun olma ihtimali var mı? Olabilir mi? Ona bakalım. Bakın arkadaşlar, biz basıncımızı buraya gönderdiğimiz zaman silindir en üst noktaya geldikten sonra pilot hattı oluşuyor. Haliyle bu silindirde herhangi bir kaçak oluşumu zaten boğaz çıkışından kaçacak veya erkenden dönüş yapacak. Haliyle bu silindirlerin bu tür sıkışmaya değil, zamanlama olarak eğer erkenden konum değiştiriyorsa bu silindirlere bakabilirsiniz. Yaşadığım bu arızayı da sizlerle paylaştım. Bir önceki videomda da bahsettim. Sizlerden talebim yorumlar kısmına sizin de yaşamış olduğunuz bu tür beton pompası ile ilgili bu tür arızalar, hidrolik arızalar özellikle paylaşımınızı istiyorum. Yalnız burada dediğim gibi benim şu anda paylaşmış olduğum bilgi sadece ve hidrolik kısmı ile ilgili, biliyorsunuz elektrikle ilgili olan, yani bunun başlangıcını belirleyen elektrik kısmında farklı farklı arızalar çıkabilir. Şu anda sadece ben hidrolik kısmında yaşayabileceğiniz bazı arızaları sizinle paylaşmış oldum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.